Evet, şöyle koyabilirsek. Tamamdır sanırım. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi arkadaşlar bir konu hakkında görüşmek istiyorum. Bu videoyu yaptım. Kısa bir süre önce benim bir mail adresime TYT denen bir gruptan, sanırım Turkish Young gibi bir şey yani. Neyse. İşte bir nevi tehdit mesajı gibi bir şey geldi. <clears throat> İşte pozitife dönmezsem işte YouTube kanalın diye bir şey kalmayacak diye. Her neyse ben cevap verdim onlara da neyse. Tabii bu şey olaydan sonra işte YouTube'daki benim bilirsiniz reklamlardan para kazanma muhabbetleri vardır. Ki <laughs> henüz kazanmış değilim yani o kadar izlenme olsa bile. Çünkü Türkiye'deki biliyorsunuz reklam tarzları düşük falan vesaire her neyse. Bu şekilde bugün de şeyi gördüm yani 2 gün önce daha doğrusu. İşte AdSense hesabının kapatıldığını yani para kazanma kısmının kapatıldığını gördüm. Yani tehditler işe yarıyor falan her neyse. Şimdi onların anlamadığı bir durum var veyahut da bu tür şeyleri yapanların yani üzerimize negatif olan insanların. Bizim yani o kadar büyük parayla falan vesaireyle işimiz yok. Yani bu paralık bir olay değil zaten. İşte para psikoloji olsun, e, telekinezi olsun vesaire. Yani olmasa da arkadaşlar ya yok hani reklamlardan para kazanma muhabbeti vesaire olmasa bile ben videolarımı çekmeye devam edeceğim. Aa, kapatana kadar yani çok da umurumdaydı. Yani çünkü biz yani dünyaya çok fazla gönül veren bir insan değiliz. Yani hiç sorun yok yani arkadaşlar. Hiç yani. Bir karma vardır. Her şeyin bir karşılığı vardır. Fakat ben yine bunu yapanları yine affediyorum. Neden affediyorum arkadaşlar? Çünkü bilmiyorlar yani. Yani gerçek anlamda pozitif yaşadığımızı anlamıyorlar. İşte bizi negatif zannediyorlar sürekli. Ya bu durumlar da bitecektir. Bu durumlar da düzelecektir. Yani herkes için hayırlısını dilerim. Ve video çekmeye gerçekten devam edeceğim. Ama bu aralar birazcık farklı şeylerle uğraşıyorum arkadaşlar. Her neyse. Ama diğer videolarım da gelecektir, merak etmeyin. Takipte kalın. Yoksa paranın canı cehennemi, ne yapalım? Yoksa yok. <laughs> Hadi görüşürüz.